Evet, boyunda dar kanal önemlidir, önemli midir? Belde de kanal darlığı görüyoruz. Evet, boyunda dar kanal çok önemlidir aslında. Sebebine gelince omurilik aslında belin üst bölgesinde sonlanır. Beldeki dar kanal çoğunlukla omurilikten sonra devam eden sinir köklerini basılayarak bulgu verir. Omurilik bizim için çok çok önemli bir yapıdır. Beyinle tüm vücudun bağlantısını sağlar. Dolayısıyla boyun bölgesinde omurilik e, net var olduğu için, henüz sonlanmadığı için neredeyse kanalın büyük kısmını doldurur. Dolayısıyla boyunda kanal darlığı olduğu zaman önemli bas, baskıya maruz kalan yapımız omuriliktir. Omurilik bizim için çok şeydir. Denge demektir, hareket demektir, güç demektir. Birçok organımızın çalışması demektir. O yüzden evet, boyunda dar kanal gördüğümüz zaman özellikle omuriliğin, omuriliğin etkilenmediğini ortaya koymak bizim için olmazsa olmazdır.